Herkese merhabalar, ben Burak. Eski takipçilerim zaten bilir fakat ben sizlere kendimi tanıtayım. Ben Burak, tekrardan aynı şeyi söyleyeyim. Çok uzun zaman önce, daha doğrusu çok uzun zaman dediğim Metin iki Türkiye sunucusu varken, ki bu sonradan açılan Türkiye değil, yani Alesta'dan önce Türk sunucusu olarak Türkiye olarak gelmişti. O zaman başladım ve o zaman kaç yaşındaydım? Hani iki bin dokuz senesi miydi, iki bin sekiz miydi Türkiye'ye geldiğinde? Yani beşe gidiyordum. Şu an ise yani doksan yediliyim. Düşünün kaç yıl olmuş bu oyunu oynadım. Bu oyunla büyüdüm. Yani birçok oyuna uzaktım. Yani ben kendi kişisel karakterim olarak bir şeyleri geliştirmeyi, ileri taşımayı çok seven birisiyim ve bu oyun bana çok hitap ediyordu. Yani çocukluk arkadaşlarım var birkaç tane. Onlarla birlikte bu oyunla büyüdük. Her sene, daha doğrusu onlar çok Türk sunucusu oynamadı. Ben ise çok uzun süre Türk sunucusu oynadım. Ki bu kurtlar geldiği zaman bıraktık. Yani babamla da oynuyorduk. O sebeple kurt oyunun ruhunu öldürmüştü. Oyuna ara vermiştik. Aspendos serverındaydık. Eğer Aspendos serverından bizi izleyenler varsa Gezgin on altı çarımızın ismi. Sonradan Onleon diye Sur oynamıştık. Ve bıraktık. Sonra ara ara özel sunucular oynadık. Ki özel sunucular ne yazık ki aç kapan mevsimlik gibi uğraş uğraş bir şey oluyor tak. Hiçbir değeri kalmıyor. Sonra karar verdik ki Türk sunucusuna başlayalım. Yaklaşık kırk gün kadar önce, kırk gün kadar önce başladık. yüzde kırk app bonusu varken yani üç bin app çektim. Onunla da neler yaptık? Daha doğrusu şu an çarım yani kırk kırk elli güne göre oldukça iyi gelişti ki bunu da hani eskiden oynadığımız babamın arkadaşları olsun bize kullanmaya kılıç vermeleri falan bize oldukça ileri taşıdı. Yani ve kendim zaten bir şeyleri ileri taşımayı sevdiğim için, çok iyi farm yaptığım için, taşı çıkartıp suyu, taşı sıkıp suyunu çıkarttığımız için bir şekilde geliştik ve biraz skill tanıtımından başladım. Zaten altmış bir level olduğumuz için hava ve öfke önemli. Havayı da sanırım bir ya da iki gün önce müzayede geldi. Orada bir tane kaçtı o, yirmi on beş miydi? Öyle bir paket vardı. beş yüz otuz beş H P düştüğünde onu aldık. Ve ilk başlayanlara verilen Power Booster paketi varmış sekiz yüz H P. Onu aldık. Oradan gelenler ve yaklaşık oyunun ilk haftasında zaten beş tane altmış bir level karakterim var bu hesapta. E T P için hepsi eşdeğer karakterler. Eşyaları ortak kullanmaları için. Hepsinin şey görevlerini yaptım. Sayfa görevlerini yapıp elli kötü ruh kovma, on beş münzevi de oradan aldım. Ve münzevi etkinliklerinden beş altı tane çıkardım. Sonra biraz da biraz piyasası düşükken otuz beş M'den falan topladım derken yakmadan neredeyse havayı G açtım hızlıca. Yani G altıda zaten geçti, çok az yaktı. sekiz tane de beş tane geçmiş. üç dört gün önce açtım.
Eşyalarımız bizim başka karakter, yüksek level karakterlerimiz de olduğu için onlardan kalan birkaç parça eşyamız vardı üstünden. Mesela bu kolye oradan kalma. Kalkan oradan kalma. Bilezik oradan kalma. Kaskımı ben şeytan kulesinde E T P kastığım için şeylerden düşüyorum. Lanet metni katındaki kurbağalardan düşürdüm, takıyorum. Küpemiz de eskiden kalma. Yani bir zırhı kendim yaptım. Şansa da yeşil efsunlardan beş karakterimde toplam on beş tane yeşil efsun vardı. Tam bir örüm-, örümcek üç canavarı bir zırh geldi. Dolunayımız böyle. Yani element attırdım. yüzde on iki geldi. İşimizi görüyor. Muharebe yedi yaptım. dokuz yapmak istiyordum fakat hem o ara bütçem yoktu. dokuza yirmi otuz em verecek bütçemiz yoktu. Kendim yani karakterim artı doksan level olduğu için artı yedi muharebe düşürmüştüm ve zaten parlama animasyonu da mor olduğu için azıcık mor simler olmasını istedim. Bir yandan hani şu an bir ay boyunca kaç gün önce almışız zaten bakınız. dört gün, üç gün önce almışız bu paketi. O zaman açtım havamı G. Ve şöyle bir petim var. Petim şu an kırk level fakat bunu on, on beş won artı nak-, nakliye karşı taraftan, yani on beş won aldım nakliyesiyle birlikte. Pet tipini de sizlere göstereyim. Niye göstermedi? Pet tipi altı. Yani şu an değerleri bana güzel geldi. Petten de çok anlamıyordum. Fakat bakınca ki daha kırk levelde yedi nokta dört ve iki yüz kırk üç gün beklet, iki yüz kırk dokuz gün bekletilmiş olduğu için bunu biraz daha bekleteceğim. üç yüz altmış gün yapıp ondan sonra kasmaya başlayacağım. Ki hesabımda o sırada biyoloğumuz nerede? Biyologdan ilk başta ork dişini ne yazık ki şeysiz bitirdik. Neydi onun adı? Araştırmacı özütlü biyolog görevleri. Şeytan hatırası sekiz tane verdim. Manu'yu tek altın okey sandığında çıkarttım. Ben bu tarz kutuları açmayı hiç sevmem. Şu an zaten hesabımız gelişmiş olmadığı için her düşürdüğüm kaynağı satıyorum. Hesabımın bu kadar gelişmesini sağlayan bir diğer şey ise bu son bir ayda gelen etkinlikler. Atıyorum altın top geldiğinde kaç tane? kırk sekiz tane altın top yapıp sattım. Sonra ay ışığı geldiğinde bir akşam bin beş yüz tane ay ışığı düşürdüm örümcek üçte. Başka ne gelmişti? Yani balıkçılıktan bahsedeyim. Karbon olta yapmıştım. Bakınız kaç on sekiz gün olmuş. Yani ikinci balıkçılık geldiğinde yirmi altı Aralık zamanı mı yirmi beş Aralık zamanı falan bir balıkçılık etkinliği geldi. O gün yaptım. O günden beri de çok sağlam balıklar tutuyorum yani. Oradan da bir geçimimi sağladım ve balıkçılık etkinliklerinde totalde beş yüz altı yüz açım balık tuttum yani. Sandık yaptık. Oradan bir gelişimimizi sağladık. Öyle öyle bu etkinlikler gelişmemizi sağladı ve şu an çarım oldukça iyi. Örümcek üçte canı inmeden kesiyor. Yani kuşağımdan da bahsedeyim. Kuşağı da, kuşaktan da çok anlamıyorum fakat hani emiş oranı on dokuz olanlar bile beş altı won skalasındaydı. Ben bunu on üç won'a aldım. Ki sal, hani S T R'si bana çok yüksek geldi. Büyük ihtimal Zodiac yayı emdirilmiş ve zaten ateş elementi artı üç emdirilmiş. Ben dedim ateş elementi mesela herhangi bir elementi artı üç yaptırmak da beş won. on dokuz emiş kuşak da zaten kendiliğinden beş won. Saldırı değeri de altmış altıya yüz üç bana çok yüksek geldi. Şu an Atıyorum elli altmış skalasında yüzde yedi alacağım o fiyatlara. altmış altı yüz üçü yüzde beş almak bana çok daha mantıklı geldi ve oldukça hasarımı arttırıyor. Şöyle bir kostümü on üç günlükken yetmiş beş M almıştım. Oldukça mutlu etmişti ve çöl savaşçısı kostüm benim bu oyunda en sevdiğim kostüm. Saçı kendim marketten aldım. Bakmayın ölümsüz yirmi olduğuna. on, on ateşliydi. on beş ateş getiren, getiremedim. on beş M param gitti. Çok param olmadığı için on ateşte bırakmıştım ki o haliyle de her türlü işimizi görüyor. Sonra işim örümcekle bitince direkt ölümsüz yaptım ki kuledeki slotlara daha fazla vurayım. Ne anlatacaktım? Ve şu daha düne kadar iki buçuk gün boyunca yüzde iki yüz bonus vardı. Farklı hesaplarımda yedi tane yetmiş beş level karakter kastım. Benim bir ninjam var eskiden kalma elli beş level üç P'li. En az yedi sekiz yıllık bir hesap. Onun da levelini yükselteceğim. Onun, o şamanın ve bu hesabı yükselteceğim. Bu hesap, bu üç hesaptı. Altlarına da E T P çar yapıyorum. Şu an için zayıf, güçsüz para kasacağım çok fazla yer olmadığı için E T P'den yolumu bulmaya çalışıyorum. E T P kasarak simya yapıyorum. Simya sayfamda bu şekilde. Bakınız bunu elli iki won'a aldım. Artı dördü kendim bastım. Onları da dokuz on tane yeşil fasulye düşürmüştüm. Pahalı fasulyeler çıkıyordu etkinlik zamanı. Sonra böyle bir gren almıştım. Bunu da on bir ya da on won'a aldım. Artı sıfırken bunu da bastım. Bunu tekte artı dörde kadar yaptım. Bunu bir kere yaktı. Toplamda altı fasulyeydi. on fasulye harcadım. Bu safiri hiç konuşmak istemiyorum. Bunu da kaça aldım? on yedi ya da on sekiz won'a aldım. Öyle bir rakam aldım. Çift savaşçılı. Biliyorsunuz zaten oyun aslında bunu düz de alabilirdik. Fakat ben biraz düşük level takıldığım için kule olsun o tarz yerlerde mutlaka bir çamurluk yapan savaşçı karakterler çıkıyor. Onlara biraz pay, hani ağzının payını vermek için böyle bir şey aldım. O sebeple ama bunu çok yaktım. iki buçuk üç won param gitti yani totalde. Bir de fasulyeleri yirmi bir M'den almama rağmen. Öteki taraftan da böyle mat bir altıda altı on x'im var. on x'i fiyatı uygun geldi. yirmi won'a artı iki aldım. Yani o zamanlar oldukça uygun geldi. Pazarda yirmi beş won'a artı matları yokken alalım dedim. Aslında bunu da parlak almak isterim. Böyle imkan verdi. Şu anki planım yeşimimle buzu da, hani buz dediğime bakmayın, elmas buz gücü verdiği için öyle dedim. Bu ikisini de parlak yapıp uzun bir süre işimizi görmesini sağlamak. Ki skill'lerim böyle. Tılsımımız vardı. Bunu artı sıfır alıp iki tane artı sıfır ucuzdan alıp bir iki yüzden alıp iki dört yüze kendim yapıp üzerine de efsununu attım. Hani bağlı efsunlar etkinlikten düşenlerden falan. Bir şekilde hallettim. Yani kılavuzum da zaten bununla eşdeğer. Kılavuzu almıştım. Hesabım böyle. İlgilenenler olursa işte artık bununla böyle farm serüvenleri, o tarz serüvenler diye videolar çekmek isteyeceğim. Bakalım gel-, gelecek tepkilere göre. Açıkçası ben Metin iki oynamaktan keyif alıyorum ama bazen gelişmek için çok fazla fedakarlık yapmak gerekiyor. İnanın ki yani oyuna yakın olan kişiler şu an yüzde iki yüz X P bonusu varken üzerinde totaldeki X P bonusu yüzde beş yüz otuz, yani altın sudak da bastım, tuttuğum sudakları biriktirip ve üç tane iteminde de mesela depoma gideyim göstereyim. Nerede onlar?
Biraz lag yaptı. yüzde yirmiden üç tane eşyamı or-, şurada karakterde X P sekmesinde göstermiyor ama onu da anlayamadım. Şu an yüzde üç. Kastım karakterler yüzde beş yüz otuzda ve üç tane yüzde yirmilik eşya da kasılıyorlardı. Şunu şöyle. Az önce oyun attı. Bundan da bahsedecektim. İlk başladığımda bir hafta bu kadar çok sık oyun atmasına sinir oldum. Özellikle depoda atıyordu ki son zamanlarda oldukça azaldı. Hani eskiden dörtte bir ise şimdi onda bir. Şöyle bir yüzüğüm var. Yani bu yüzük de anti X P yüzüğü olarak biliniyor genelde. O eşyalar neredeydi? Ha, şuradaydı. Yani bu eşyalarla birlikte yetmiş beş level çarlarımı kasmam dört buçuk saat sürdü. Sağ olsun oyun benim oynadığım zamana göre bildiğin günümüz İsveç'ine falan dönmüş. Bu kadar. Yani yine var. Çürük yumurtalar yine var ama oyun çok daha oynanabilir hale gelmiş. Yani eskiden herkes savaşıyordu ya da kitle küçüktü. Herkes büyüdü. Daha insanlar hoşgörülü, birbirlerine müsaade ediyor. Odana çökmeye çalışanlar yok falan derken yüksek level kişiler de gece çıkacakları zaman falan dedim bana salabilir misiniz? Sağ olsun sallar öyle büyük odada, yani Örümcek üçte büyük odayı bilirsiniz yan yana. Çatır çutur kese kese yedi tane çarımı yetmiş beşe kastım. Onlarla hedefim Katakomp'ta E T P kasmak. E T P konusunda bazen çok şanslı olduğum zamanlar oldu. İlk başta ilk Mitsi Yakut denememizi yaktık aslında, satmayıp, hayır, yakmayıp satsaydık çok daha karlı olabilirdi. Oradan bizim sunucumuzda şu an sekiz iki yüz efsanevi. Mitsi ise on yedi won. Yani arada zaten on yedi on sekiz won. Düşünün, arada geçme şa-, riskini alıyorsunuz ki genelde duvar geliyor ama onu deneyenler de zaten altıda altı getirmek için deniyorlar. Şu an için nerede? Bir tanecik antika yakutum var. Öyle öyle wonumuzu kasacağız. Etkinlikler de bittiğine göre gidip metin kırarak falan bir şekilde yapamıyoruz. Envanterimde de beş tane hırsız eldiveni vardı. Onları da yakın zamanda düşürmüş. Çünkü zaten simya seti yaptıktan sonra ki kendim de balık tutuyorum. Şu an üstümde bırakmamışım ama yılanbaşı balığını da basıyordum. Daha toprak gücü hangisi veriyordu? U-, u-, kusura bakmayın unuttum. Yani safiri takmadan önce yılanbaşı balığı basmam gerekiyordu. Fakat safiri taktıktan sonra hani isterseniz ampul denilen bölge, isterseniz kızıl sonu olsun, çarın canı inmiyor. Bu şekilde yolumuzu bulmaya başlıyoruz. Tılsımlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Yani yüksek level çarımın üstünde hangi tılsımdan vardı? Şimşek tılsımı var. Başka rüzgar tılsımı var. Karanlık tılsımı aldım. Ateş tılsımım var. Yani bunun hani hediye, yani bu hediyeydi bana. Bunu da ucuz değil, ucuz zaten en ucuz tılsım toprak tılsımı ki bana da tombaladan çıktı. Artı iki bastım. Yani o da böyle duruyor.
Ki neyden bahsedebiliriz başka? Öyle öyle kısa kısa farmlardan ki ama ben birkaç YouTube kanalı var. Yani açıkçası Deniz Ünlü diye hani abimiz mi kardeşimiz mi yaşını bilmiyorum ama kesinlikle onun kanalında böyle onun yaptığı ufacık farmlar bile beni çok motive etti dedim. Yani bu tat budur ya deyip başladım. Yani kendisi de çok büyük emekler veriyor. Kendisi de Efsun değiştirme olsun, birçok şey olsun onlarla uğraşıyor. Yani ben böyle emek olan şeyleri çok seviyorum. Yani mesela ben tamam onun aksine hep de çekmiş bulundum ama onda sadece B K'm olsun. Onun için gidip kupon alayım, kupon satayım falan, hani oyun içi ticareti döndürmek için değil de hesabım skill'leri bir an önce olsun diye. Çünkü hava B K'm çok pahalı. Hem de yakıyor yani. Bir sekiz tane kendim kötü ruh kovmayla denedim. sekiz tane de bir ya da iki tane geçti. Düşündünüz mü? dörtte bir. Öteki türlü elli beş B K'yı okutmak için iki yüz yirmi tane kötü ruh kovma artı bizim serverda sekiz dokuz M hava B K. iki yüz yirmi B K harcamamız gerekiyordu. Onu hallettim. Totalde harcadığım hep miktarı da kaç? bin sekiz yüz E P vardı. Zaten bin üç yüz bin dört yüz hep şeylere verdim. Bir araştırmacı şeyleri aldım. Üçüncü el aldım yani. Toplam kırk gün olmuş. Bir otuz günlük almıştım. Bitmiş ve yirmi günüm var. Toplam kırk gündür bu oyunu oynuyorum. Bu haldeyiz. Yani etkinlikler bizi kurtardı. Böyle böyle E T P maceraları, belki simya çekerken falan ya da belki metin kırarken ufak şeyler ilgi çekerse onların videosunu yapacağım. Ki şu an metin bulabilir miyiz bilmiyorum. Ha, çok zor Kızıl'da metinlere denk gelmek. Yani gelsek kırması zaten hava bitmeden kırıyorum neredeyse doksanlık metni bile. O haldeyiz. Ki umarım bu video işinize yaramıştır. Yani şu yüzüğü de şeyde aldım. Loncam ne yazık ki yirmi level oldu. Ben de kırk level olduğum için X P veremiyorum. Ki biri de beni bilgilendirirse mesela şurada diyor katılım yirmi veya üstünde çarpı iki onur madalyası diyor. Ben otuz günden fazladır katılıyorum. Normalde bana kırk dört tane vermesi lazım otuz günü geçtiğimiz için. Hala bir veriyor. Neden acaba onu da anlamış değilim. Yani bilen varsa yaparsa sevinirim. Bağışımızı da yapalım. Yani zaten örümcekte çark kasarken düşünün. on yedi levelde yirmi, le-, yirmi level yaptım dört saat içinde. Çünkü bu çarı level atlatmamak istiyorum şu an için. İlk baştaki hedefim buz topunun sonlarına kadar bu levelde kalıp havayı P, öfkeyi de G açıp yoluma devam etmek. Oradan sonra buz topu bittiğinde mecbur tıkanacağımız için direkt hesabı doksan beş kasma hedefim var ki sürgünle olan işim de bitsin. doksan beşten sonra da orman falan derken hesabımız bir şekilde gelişecek. Diğer çarlarımız da gelişirse belki boss kovalarız ama şu an için benim bana onlar çok uzak. Şu an altmış bir level çarda keyfini yaşamaya çalışıyorum. Yani ilk başta zaten şu şey için başladım. Çıkart şunları da biraz nostalji görelim. Kuşaktan hiç haz etmiyorum. Saç stilim nerede ya? Yani sırf şu görüntüyü yapmak için aslında bir de hedefim K D P'me büyük balta yansıtıp ki aslında dokuz çelik de istemiyorum. Bunu yansıtılmış halde ucuz olacağı için aldım. İlk başta param olmadığı için yansıtmaya elli em verecek bir bütçem yoktu. Şu hava da sönsün.
Yani şu parlaklıkta olmasa açıkçası beni bir on yıl öncesine götürdü. Çok güzel bir görüntü yani dokuz çelik ve dokuz muharebenin verdiği, aslında elimizdeki yedi de çaktırmayın. Haz çok farklı bir şey. Yani şu kuşak tamamen görüntü kirliliği. Keşke ayarlardan falan gizleme olsa ama yok ne yazık ki. Böyle duralım. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Yani içerikler hoşunuza giderse yani ben de keyif aldıkça atacağım. Keyif, hobi amaçlı. Talep çok olursa belki biz de tutarız, bir şeyler olur. İlgi çeker ki ne yazık ki ben çok ilgi çekecek hani artı basma içeriği falan çok yapmıyorum. Çünkü kesinlikle net kâra gitmeye çalışıyorum. Simyayı bile başlarda mitsi, kendi mitsilerimi kendim yapıp takarım diyordum da açıkçası her birinden birer tane mitsi yaptım fakat elle tutulur bir tane efsunlusu gelmediği için dedim bu işe girmeye gerek yok. Yap antika efsanevi sat. Nasıl alıyorsun her şeyi? Gidip Grene için Mrene için uğraşacağıma on bir, on won'a, on bir won'a direkt parlağını aldım ve Efsun neydi onun? Efsun'da da zaten S P absorbe ve max S P artı olması benim için yetiyordu. yüzde yedi S P olsa mesela Yeşim'in aksine mesela Yeşim'de yüzde de çok fark ediyor fakat yüzde yedi S P olsa bana vereceği yüz S P. Yani yüz S P için niye altıda altı deyip o kadar üç beş won fazla vereyim? S P absorbesi benim kızılda bile S P'mi full tutmasına yetiyor. Ondan da bahsettik. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.